Oğlum neyi çekiyor yavrum, neyi? Çocuğum ölüyor orada, gözün kör olmasın, neyi çekiyor? Neyi çekiyorsunuz siz? Sizin hiçbir evladınız yok.
Alo, Vadişehir pazar yerindeyiz. Kaza yaptık. Ambulans çağırın lütfen, gelin. Yardım edin lütfen.
Yavrum ne yaptınız? Yardım edin ne olur ya. Önümüze geçtiniz.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Sakin olun hanımefendi. Sakin olun. Hanımefendi, sakin olun.
Tekrar bir hamle daha.
Bir, iki, üç.
Tahtayı destekleyin.
Abi. Abi.
Yerde sabitleyeceğiz. Yerde sabitleyeceğiz.
Gözün kör oldu yapacağım. Hiç mi acımıyor? Senin hiç mi acımıyor? Yaşıyor mu ne olur söyleyin. Allah aşkına söyleyin ne olur.
Söyleyin, ne olmuş? Her yer parçalanmış. Ne olmuş?
Ya memur bey, ne olur yaşıyor mu söylesinler ne olur.
Sabitleme tamam.
Benim gelinim hamile, ne olur onu alın gelin. Gözünüzü seveyim. Şurada. Ya benim alın, hamile. Ne olur gözünüzü seveyim. Yok mu başka ambulans, yok mu?
Çok tartmadan. Evet.
Tabii ki gittiğimiz vakalarda çok daha acı olaylar, ölümcül vakalar görüyoruz. Bu tarz trafik kazaları görüyoruz ve oradaki tabii ki yaralı yakınlarımızın gördüğümüz acılarını bizler de bir nebze olsun burada hayali olarak göstermeye çalıştık. Aslında duygularımı da kattım. Her an bizim de başımıza gelebilir böyle şeyler. Yanlış anlamayın. Tabii ki basın sizler görevinizi yapıyorsunuz. Lakin insanlar o durumda sanki aa baksana bizim halimizi çekiyorlar gibi basına çok fazla tepkileri oluyor. Yaralı yakınlarına, hasta yakınlarına. Ben onu rol yapmaya çalıştım sizlere, kusura bakmayın. <laughs> Sağlıkçı olmak tabii ki soğukkanlı. Biz eğer soğukkanlı olmazsak, eğer duygularımızı, tabii ki içimizde biz de insanız, yaşıyoruz, acıyı hissediyoruz. Fakat oradaki acılarımızı bir kenara bırakıp onlara yardım edebilmek için soğukkanlılığımızı korumamız gerekiyor.
Paramedikler ve UMKE ekipleri zaten bize müdahale ettiler. Hani biz nasıl müdahale etmeliyiz? Bunu da açıkçası kendi üzerimizde görmüş oluyoruz. Yani uygulamayı deneyen kişiler biz olmuş oluyoruz. Profesyonel sağlık ekiplerinden. Araçta yolcu koltuğundaydım normalde. Omurga travmam vardı. Bu yüzden beni ket yeleğine aldılar. Bacağımda kırık vardı, distal kırık vardı. Bu yüzden oraya atel taktılar. Kafamda gördüğünüz gibi zaten bir yırtık var. Frontal travma olarak alındığı için pet falan koydular. Daha sonra servikal kolor takıp beni sabitleyip ambulansa bindirdiler. Genel rutin uygulamalar aslında ama birazcık da semptoma yönelik, hani duruma yönelik uygulamalar yaptılar.
Bu tatbikatta eş paydaşlarımız vardı. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, AFAD, Trafik Emniyet Müdürlüğü ve bizim UMKE ekiplerimizle beraber güzel bir tatbikat oldu. Gerçeği hakikaten aratmadı. Üniversite öğrencilerimiz, halkımız da bu tatbikatı yakından izlediler, takip ettiler. Bu bizim için bir gurur vesilesi oldu. Eskişehir'deki acil sağlık hizmetlerinin daha ileri gitmesi ve daha aktif bir şekilde sahada daha güzel hizmetler verebilmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu da onlardan bir tanesiydi. Buradaki senaryomuzda iki aracın karıştığı yaralamalı bir trafik kazası. Buna öncelikle müdahalelerimiz yapıldı. Daha sonra ambulanslarımız geldi. UMKE ekiplerimiz sıkışma vakasına müdahale ettiler. İtfaiye çıkan yangını söndürdü. Araç içerisinde sıkışan vatandaşlarımızın çıkartılması için hem itfaiye hem AFAD hem de UMKE ile beraber yaralı vatandaşlarımız araçtan çıkartıldı. Daha sonra ilgili hastanelere bu hastalarımızın nakli gerçekleştirilmiş oldu.